Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Slap Tower Slap Tower'ın ikinci serisini çekiyoruz. Bugün Slap Tower'da oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Oyun gerçekten çok uzun olmasına rağmen ben bugün size çok bitirmeyi deneyeceğim. Zaten bunun altı yedi altı yedi sekizi de çıkmış. Bol bol Slap, Slap Tower videoları gelecek. Arkadaşlar bu arada kanala çok fazla Roblox videosu atacağım. Daha çok bu Roblox kanalı gibi olacak. Ama başka videolarda atacağım. Komik shortsların devamını atmaya çalışacağım da hep aynı shortslar var. Ee, bundan sonra böyle neydi? Ya TikTok ya da Instagram komik şeylerine bakacağız. Öyle işte. Şimdi Slap Tower'a dönelim. De ben niye merdivenle çıkamadım orada? Ya ben ne oldu? Arkadaşlar bana bugün bir şey oldu. Her zaman yaptığım şeyi bugün yapamadım. Artık pro modumu açıp buraya geçme vakti geldi. Arkadaşlar neden kenardaki kilit açtığınızı açmışsın? Böyle daha kolay. Arkadaşlar adamda Robux var. Arkadaşlar bazen oynadığımda böyle ıı, neydi? Şey oluyor. Hileliler oluyor. Uçanlar, kaçanlar. Öyle oluyor. Arkadaşlar bugün arka arkaya iki video gelebilir. Bugün iki kere Slap Tower videosu da atabilirim. De benim karakter neden merdivenden çıkmıyor? Arkadaşlar ben bu o kısma gelip... Evet arkadaşlar buraya kadar gelebildim. Zar zor bir şekilde. Arkadaşlar şimdi izleyin. Ben eskiden buraya geçemiyordum. Şimdi artık kolaylıkla geçebiliyorum. Arkadaşlar ilk o Slap Tower videosunu attığımda hiç geçemiyordum buraları. Sonra bayağı antrenman yapayım dedim. Videolarını izledim. Ve yapmayı başardım. İlter diye bir kuzenim var. O da bana yardım etti. O da bana tabii yardım etti. İkimizin sayesinde bunu başarabildik. Ben şuradaki merdiveni çık... Arkadaşlar yine başladı bu <laughs> sinirlenme hissi. O kuzenim de bana öğretti. Onun da kanalı var diye biliyorum. Belki de yoktur, bilmiyorum. Varsa da şey varsa da şey adını böyle koyarım. Muhtemelen yoktu, öyle hatırlıyorum yok diye. Ama Abdurrahman'ın gerçekten YouTube kanalı var. Onun Roblox yok sadece. Ya indirebilirim ama annesi babası izin vermiyor. Ben de tek oynuyorum işte şu an. Selim'e Roblox yükledim bu arada. Ama şu an videoda yok.
Evet. Biraz değişik oldu ama yok. Lütfen çık. Tövbe station. Niye çıkmadı? Niye çıkmıyor? Çık çık çık. Yeter artık abi ya. Oha oha. Tamam. Arkadaşlar bu Slap Tower yine beni sinirlendirmeye başladı. Yine beni sinir... Arkadaşlar sessizim. Konuşmuyorum. Daha fazla konuşmuyorum. Biraz da böyle deneyeyim. Zıplama tuşu çalışmıyor. Hop. Ya zıpla zıpla. Zıplama tuşu mu çalışmıyor? Mobildeyim şu an. Zıplama tuşu çalışmıyor. Arkadaşlar ben kolu bağlayıp mı oynasam ya? Kolu bağlayıp oynadığımda daha iyiydi. <laughs> Öyle diyebilirim. Öyle oynayabiliyorum. Böyle oynayamıyorum. Kola alışığım. Mobile geçtim. PlayStation kolunu bağlayıp oynayacağım arkadaşlar. Önceki video öyleydi. En sonki video. Arkadaşlar bu arada dokuz abone olduk. yüz abone yapalım lütfen şunu. Lütfen arkadaşlar. yüz aboneye ulaşalım. Bunu yapalım. Arkadaşlar Rainbow Friends videosu hala aklımda, çok güzel oldu o. En sonunda oyunun bitimi de çok güzeldi. İkiyi bitirdik de biri bitiremedik. En sonunda avatar yaptım. Mükemmeldi. Küçük avatar. Hesap değiştirdim bu arada arkadaşlar. O S K D King on yedi idi. Bu şimdi Salih Pro on beş doksan dokuz adımla yazdım. Tam adını kullanmak çok mantıklı değil ama. Sen beni trollemiştin. Sen yürü git. Bak Allah gitmiyor neyse. Biz de buradan ilerleyelim. Hop hop. Lütfen çık. Artık zıplıyorum, lütfen çık. Ya niye çıkmıyorsun? Dit, dit. Arkadaşlar Slap Tower ikiyi de oynarız. Ama sonraki video.
Sonraki video hızlı geliyor zaten. Çok hızlı da değil de. Mesela hızlı olabilir bu, bu sefer. Arkadaşlar aylardır video atmıyordum bir ara. Şimdi şey oldu. Şimdi Roblox indirince başladım. Ha girsene. Şu yöneticiye de yiyelim. Niye seçecek? Ha. Uçuyor. Bu da mı uçuyor? Uçuyor mu? Tamam tamam uçmuyormuş. Benim oyun şey olmuş. Bug'a girdi. Ya benim proloğum oldu. Arkadaşlar şurada bir tane üstte pembe troll yeri var. Oraya geç, oraya, orada birileri varsa işimiz zor. Gerçi herkes burada gözüküyor da. İnşallah herkes buradadır. Ya yeter artık, ben şu merdiveni kullanmak istiyorum. Ha. Vuramadım. Niye bana düşman oldunuz? Vallahi tokatlayacağım hepinizi ha. Arkadaşlar bu arada karakterini noob yaptım. Şöyle de göstereyim. Bunun biraz, biraz daha yüzü gülen yüz biraz ya ağzı biraz daha uzun olsaydı biraz korkunç olabilirdi. Ağzını yukarı yapmak da Robux mu? Öyle bir şey var mı onu da bilmiyorum da. Ya tırman tırman. Ne sorunun var? Tırmanacaksın alt tarafı ya. Ayıptır abi ya. La burayı böyle geçirin. Çık. Ben o merdivenden çıkacağım. Kafaya taktım. Hadi. Neyse. E niye her neyse dediğimde elin aşağı düşüyorum. Yukarı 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 zıpla. Ezberledim artık buraları. Arkadaşlar önceki videoda buralara kadar gelmiştim. Hatta yeşile, yeşile gelememiştim diye. Yo yeşile de gelmiştim de. Merdivenle önceki video çıkabiliyordum. Niyeyse bu video çıkamadım. Bak artık tırman şurada. Ya inat mı ettin? İnat, inat mı ettin? Arkadaşlar oyun bence o merdivene bir blok koymuş. Sığmıyor. Ya da karakteri mi değiştirsem? Arkadaşlar ben bir karakteri değiştireyim hemen. Ama sizin için. Arkadaşlar karakterimi değiştirdim. Daha ince ve güzel bir karakter yaptım böyle. İnce küçük.
Arkadaşlar mini boy burada R altı olduğu için çalışmıyor. Kötü bir kötü gözüküyor yani. Değişik değişik şeyler var. O yüzden bunu giydim. Bu merdivenleri kolayca tırmanıyor. Bunda sıkıntısı yok. Noob'un elleri kare olduğu için tam tutamıyor muhtemelen. Ya muhtemelen. Yanlış olursa şimdi bir sorun çıkmasın. Şundan. Artık merdiven deneyeceğim arkadaşlar yani. Çok şey denemiyorum. Şöyle yavaş. Heh. Hah, çıkıyor. Oh, sanırım noob'dan dolayı arkadaşlar. Çünkü ben artık orayı yapmaktan bıktım ya. Ya, aş ya sarıya düşüyorum, bir şey oluyor. Geldik. Troll yerindeyiz. Arkadaşlar bu arada hiçbir tokat almadım. Rastgele geldim de. Burada trollcüler var abi ya. Ya abi ya. Of. Trollcüler var. Troll, troll, troll. Ne işiniz var trolle? Arkadaşlar o zaman bir sonraki oyunumuz Slap Tower dörde geçelim. Çünkü iki ve üçü önceki video oynamıştık. Hepsini oynayamamıştık. dördü oynamamıştık diye hatırlıyorum. Önceki videoyu da hatırlamıyorum şu an. Slap Tower dörde girelim. Arkadaşlar ben bu oyunu bitirdim mi? Bitirdim. Sizin için tekrar çekeyim dedim. Arkadaşlar çok sadece bir video. Arkadaşlar bu oyunun sonundaki tokat çok güçlü. Böyle uçuruyor. Herkesin bildiği şey gibi. Arkadaşlar burada gizli tokat yerini göstereyim. Slap Tower dört, buraya giriyorsunuz. Burada soru işareti diyor ya, aşağı atlıyorsunuz. Bir baktınız burada görünmez tokat var. Bunu alıyorsunuz. Sonra yukarı çıkıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi size diyeyim. Şu elimdeki kırmızı tokat kesinlikle şeyden değildi. Hatta gözümün önünde girdiniz. Bu oyunu bitirdikten sonra kalıcıdır. Geri oyunu bitirip bu tokadı almanıza gerek yok. Kalıcı bu. Diğer tokatları almanız lazım arkadaşlar. Eskiden Slap Tower birde de vardı bu. Şimdi yok. Bu gizli az önce girdiğimiz şura. Şimdi bunlar geçsin. Arkadaşlar şu çok zor. Tutturması özellikle çok zor. Daha proysanız, benim gibi böyle benim gibi noobluk yapmıyorsanız, daha proysanız bunu deneyebilirsiniz. Hemen arkadaşlar şöyle şurada doğuyorsunuz ya, herkesin doğduğu yer. Arkadaşlar buradasınız. Buradan direkt şunun altına giriyorsunuz. Şurada en kenardan. Buraya girip soru işaretine gidiyorsunuz. Soru işaretinden aşağı düşünüyorsunuz. Şurada zaten görünmez tokat var. Bunu aldıktan sonra buradan nasıl çıkacaksınız? Bu en kenara gelin. Buradan yürüyün. Diğer tokat da alacak arkadaşlar. Diğer tokatı da şöyle alacaksınız. Şu, şu oradan tam buraya Tower Mini Games yazan yere ya da başka bir şey, ya farklı şeyler de yazabilir. Oraya geleceksiniz. Oradan alıp oradan alıp yapacaksınız.
Basit yani ora. Asıl zor kısım bura. Orada hatta bir troller var. Mesela ben böyle yavaş yavaş geçmeyi tercih ederim. Ne var sanki hızlı hızlı geçmeye? Ya. Arkadaşlar o troller kim? Ben şimdi oraya gelip ben o obiyi yapıp ona gizlice böyle tokatı yapıştırmaz mıyım şimdi? İnsanlara kötü davranmayın. Bırakın geçsinler ya. İnsanlar da istiyor. İnsanların istediğine engel olamazsınız. Ben troll yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Özellikle bu oyunda. Başka oyunlarda yaparım da troll amaçlı oyunlarda bunu da yapmam. Aa, adamsın adam. Burada adam var. Şurası iki, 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 iki. Enter. İnsan mı trollüyorsun? Aa, insan trollemiyormuş. Sağ ol bro. Sağ ol bro. Arkadaşlar sağ ol bro dedik. Yardım ettik. Buradan ölüyorsunuz arkadaşlar. Tokatlarınızın gittiği yok zaten. Biraz uğraştık hobiyi yapmaya da. Direkt arkadaşlar buradan da obi, oradaki hobiyi yapmanıza da gerek yok. Böyle de çıkabilirsiniz direkt. Arkadaşlar şu an Slap Tower'ın en iyi oyunu bana göre dört. İyi yani. Ama bu oyunda çok böyle uçma hileleri olan insanlar var. Gerçekten. Bak bu adam elinde ne bu Tuber doksan üç, tabu, Tuber doksan üçün şeyini yapmış. Gider misin? Hayır. De. Öldüm. Arkadaşlar olabildiğince tokatlarınızı az göstermeye çalışın. Tokatlarınızı fazla gösterirseniz oyunu bitirmişsinizdir. Ya da bir şey almışsınızdır. Tokatlarınız ne kadar iyi olursa en fazla size dalacaklardır. Genellikle şu tokatı ya da şu tokatı kullanın. Ya da şunu. Hem bu tokat zaten güçlü. Tubers doksan üç profilli insanı da attı. Sakın basma oraya. Tamam. Biz devam edelim obimize. Zıplamaya gerek yok. Evet arkadaşlar buraya kadar geldik. Buradan. Oh, düşüyordum arkadaşlar. Çok zor durumdaydım. Zıpla. Ma. Tak. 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 Tak.
Ah hayır kayıyor. Hayır. Arkadaşlar onun kaygan blok olduğunu biliyorum da böyle zor durumda kalınca kaydığını bilmiyordum. Öyle kayıyor muydu ya? Vallahi hiç yaşamadım bu oyunu bitirirken. Oyunu iki kere bitirdim ve bunu hiç yaşamadım. Gelin biraz adam trolleyelim. Arkadaşlar oyunun bitirmesini göstereceğim, merak etmeyin. Bitirmeyi de deneyeceğim. Orada biraz troll yapalım. Sonra direkt herkes düşman yapınca herkes bizi kovalayacak. Bize kaçalım. <laughs> I'm troller. Bye bye. Bye bye. Gitsene kardeşim. Bu niye gitmedi? Bu niye gitmedi? Bu niye gidemedi? Üç tokatla da vurdum. Üçünde de gitmedi ya. Arkadaşlar bu bu ve bu tokat çok ileriye atar. Bu kız yerinden kıpırdamadı. Niye öyle oldu? Anlamadım ya. Özellikle bu tokatla vurunca adam direkt geberiyor zaten. Ya kardeşim bak öldüreceksin şimdi. Bak. Vuruyorum. Bak bu da uçmadı. Niye? Ne sorun var acaba? Siz nesiniz abi ya? Kesin hile var ha. Ben diyeyim hile olabilir arkadaşlar. Böyle oyunlarda dikkat edeceksiniz. Slap Tower bu. Her an her hile olabilir. Olamaz mı sanki? Her, her an her hile bu oyunda olabilir. Bu oyun çünkü hile yapılacak bir oyun. Başka oyun değil. Oyunun amacı hile. Hile troll, hile troll. Oyunun başka amacı yok ki. Oy. Şöyle hepsiyle tokatlayalım. Karde- ben bir daha arkadaşlar hiç kimseye bulaşmadan gideceğim. Böyle iş olmaz ki ya. Böyle... Ya olmaz ki, olmaz ki abi. Ne trollüyorsunuz adamları? Bak troll yapmayın. Troll, no troll, no troll, no troll. Ne amacınız var ya? Arkadaşlar iki saniyelik geçtiğimiz yeri niye bu kadar uğraştık anlamadım ya. Arka arkadaşlar ciddileşme zamanı. Oradakiler demek ki oyunun bug'ını bulmuş. Orada geleni trollüyorlar, tokatlıyorlar. Orada da arkadaşlar hiç bekleme yapmadan basacaksınız vallahi. Başka amaç yok. Bak ben yine geldim. Bunlar bunlar yine burada. Artık gidebilir miyim? Ha, sonunda ya. Artık şu obiyi bitirelim. Arkadaşlar obinin sonunu da göstereyim size. İşte Tower birde altın tokat alıyorsunuz.
Tak tak tak. Kabul et. Ya yanlışlıkla kabul ete bastım. Kabul et dedim, kabul ete bastım. Yanlışlıkla şüpheli. Kabul et dedim, kabul ete bastım ve yanlışlıkla bastım şüpheli. Gerçekten arkadaşlar bile bile bastım. <laughs> Niyeyse arkadaş edinmeyi seviyorum Roblox'ta. Her istek atana evet diyorum. Kabul ediyorum. Diğer YouTuber'lar hep hayır diyor. Yok olmaz diyor. Çünkü onlar şey Discord'dan tanıdıkları falan. Onlar yine hep istek kabul eder. Ama bunları tanımadım yani. Tanımadıklarımı niye kabul ediyorsam. Hem zaten güzel oyunlar buluyorlar. Güzel oyunlarına ondan giriyorum. Adamların güzel oyunu olduğu için ben de onlardan giriyorum da full tanıdığım oyunlar oluyor. Mesela ormanda doksan dokuz gece. Hepsi oynuyor. Aynı serverdalar. Ben de serverına gelip ben de onlarla oynuyorum. Bir ekibim olsa oynayacağız da. Bir ekip kurmam lazım. Bir Roblox ekibi. Ben arkadaşları toplarım. Discord değil yanıma böyle oynarız. Arkadaşlarla da. Şuradan gidelim. Uç. Ya uç uç. Durdursam dur durdurmayayım. Arkadaşlar yirmi dakikadır videodayım. Ve yirmi dakika boyunca oyun beni deli etti. Bu oyun arkadaşlar ben yirmi yirmi beş dakika uğraştım. Anca bitirdim. Orada niye sıkıntı oluyor? Niye zıplamıyor? Sinirlendim valla. Uç. Niye uçmuyor bu? Kalp denen eleman. Uçmuyor bu. Hocam sabitleme mi açmış? Bu kim? Niye uçmadı o? Niye gitmedi bu arada? Hala orada bekliyor. Olduğu yerde durunca gitmiyor muymuş? Anlamadım ya. Niye gitmedi acaba? Benim tokatım mı süresi doldu? Bak gitmemiş arkadaşlar. Kardeşim gideceğim mi? Gitmemiş arkadaşlar. Niye gitmedi? Allah'ım ya. Ben hiçbir şey anlamadım bu oyundan. Geliyor mu? Tokat mı vuracaksın? Oh iyi oldu. Ama ben de dengesiz dengesiz yürüyorum vallahi. Ne oluyor oğlum?
Arkadaşlar küfür etmek de istemiyorum. Sonunda küfür değil de böyle argo kelime kullandıracak yani bu oyun bana. Hop pat pat pat. Çok gidiyorum. Hadi bu kadar ilerledim, daha ölemem. Maviye gelmişim, daha ölemem. Ölmeyeceğim. Geçeceğim. Yes. Bunlar kayboldu. Hayır. Düşündüğüm gibi kayboluyormuş. Niye kayboluyorsunuz? Bari toplara yapmayın. Yuvarlak yuvarlak. Keşke lollipop olsaydı. Ama bu lollipop, ama bu şeker oyunu değil. Slap Tower. Ve sarı yer. Sarı. Ve buraya kimse gelmemiş şu an. Şöyle basayım. Buradan daha yüksektekiler var mı acaba? Bakayım şöyle daha yüksekte. Sanırım yok daha yüksekte. Herkes aşağıda. Ya da oyunda kaç kişiyiz bu arada? Bayağı varız. Herkes bence troll yerinde. Diyeyim arkadaşlar. Herkes bence troll yerine da yığılmıştır. Troll yapıyorlardır. Ben de burada sakin sakin hobimi yapıyorum işte. Kimse olmadan. Aslında arkadaşlar tek kişilik server'a gelip de bu oyunu bitirebilirim. Tek kişilik server aslında Robux'u değilmiş. Ben Robux'u sanıyordum hep. İşte tek kişilik server açmadığım için. Arkadaşlar bu arada Doors'a yeni güncelleme geliyor. Hiç niye Doors videosu atmayın diyorsanız o da gelecek. Doors'u random kişilerle bitirmek gibi. Hadi. Arkadaşlar daha çok random kişilerle oynayacağız. Ya da ekiple, ya da ekip kurup ekiple oynayacağız. Ama benden önde biri varmış. Sakın o trollerine beni trollemeye gelmesin. Bekleyeceğim ne yapıyor diye. Trollü. Ez geçti mi? Bekliyor. Aha gitti. Enayi. Gitti be. Yes be. Bunu bekliyordum. Bunu beklemiyordum. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.